Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış Programı'nı sunar.
Efendim Bakış programına hoş geldiniz. Bugün Bakış programında biraz iklim değişikliğini konuşacağız. Aslında iklim değişikliğini konuşacağız kelimesi de çok doğru değil ama yani her afet iklim midir? İklim değişikliğinin belirtisi midir? Bu çok kesin bir tanım değil. Ama şu kesin, tüm dünyada afetlerin sayısı, frekansı arttı ve afetlerin neden olduğu zararın boyutu da arttı 2020 yılında mesela. Aynı şekilde Türkiye'ye de geldiğimizde hakeza 2020 yılında aynı şekilde afetlerin başta sel ve dolu olmak üzere afetlerin ve fırtınanın tabii ki sayısı arttı ama 2021'in başından itibaren de bu daha fazla bir afet yaşamaya başladık. İşte son yaşadığımız İzmir Çeşme'deki hortum ki gerçekten biraz sonra haberini de paylaşacağız sizlerle birlikte. Gerçekten farklı bir boyutta, farklı bir boyuta götürdü bizi. İlk kez bazı görüntülerle karşılıyoruz. İkincisi de yine İzmir'deki dolu yağışı. Biraz daha önceye gidersek Ocak ayında işte yine İzmir'de yaşanan, Ocak sonunda İzmir'de yaşanan sel felaketi. Hepsini bir araya getirdiğimizde lafı fazla uzatmadan afetlerin sayısı ve frekansı artıyor. Yol açtığı zararlar da artıyor. Şimdi biraz bu konuyu sizle paylaşmak istiyoruz. Bunun da karşılığında en çok konuşulan konu afet, her afet sonrası olduğu gibi sigorta sistemi. Dolayısıyla buradan sigorta sistemi de konuşacağız. Tüm bunların hepsini de AXA Sigorta CEO'su Yavuz Ölken'le konuşacağız kendisiyle. Yavuz hoş geldin.
Merhaba sevgili Noyan, iyi yayınlar.
Teşekkürler. Doğru anlattım değil mi girişte? Yani bunların hepsi iklim değişikliği midir? Burada da bir tereddüt var ya.
Ya aslında yani çok doğru tanım yaptın. Küresel ısınma, iklim değişikliği bu yaşadıklarımızın sebebidir. Bununla ilgili çok araştırma var. Onunla ilgili bir cevap da aslında şöyle verebiliriz. Dünya 2020'de son 30 yılın en sıcak ikinci yılını geçirdi. Bu bir. Bunu cebe koyalım. İkincisi özellikle Münih Re'nin yani çok uzmanlık gerektiren araştırmalar var. Münih Re önemli bir reasürans şirketi. Onların uzmanları şöyle diyor. Bu oluşanlar 2020'deki ısınmayla alakalı değil, 2015-16 döneminden beri ortaya çıkan ısınmanın beklenen neticesi aslında. Yani atmosfer ve iklim değişimi aynı yıl aynı anda bir şey üretmiyor ama üstüne katlanarak o kadar çok bizim bilmediğimiz atmosferik olay gerçekleşiyor ki diyorlar. Bunun sonucunda bu beklenirdi aslında 2020. Bir de yine çok çarpıcı bu araştırmada bir bilgi var. Bir sebep, bunu net söyleyebiliriz sebep ama kati sebep mi tabii ki herkes araştırmaya devam edecektir.
Özellikle Sibirya bölgesinde bu yıl sıcak hava akımları oluşmuş durumda. Ama şöyle diyorlar, artık bundan sonra Sibirya'da sıcak hava akımı oluşmaz diyemeyiz. Geçmişe göre 600 defa daha büyük ihtimale dönüştü Sibirya'nın sıcak hava ihtimaliyle karşılaşması.
Anladım. İhtimal. Peki Yavuz, şimdi şeyi merak edeceğim. Merak ediyorum daha doğrusu. 2020'de dünyada özellikle Amerika kıtasında, işte Çin'de, Japonya'da çok ciddi afetler yaşandı. Ben biliyorum ki bu afetlerin hemen hemen herkes bir raporunu açıkladı. İşte şu kadar afet oldu, şu kadar ekonomik kayba neden oldu, şu kadar da bu kaybın da şu kadar sigortalı. Şimdi en taze bilgi sendedir. Yani Türkiye'deki afetlere gelmeden önce biraz dünyadaki durumu özetlersek Türkiye'yi de daha iyi anlatmış oluruz.
Evet.
Ne diyor bu raporlar?
Noyan'cığım çok teşekkür. Gerçekten hani sistemi anlamak için bir kere bir tespiti doğru yapmamız lazım. Bu soru o açıdan çok önemli. Ben izleyicilerin hepsinin çok faydalanacağını düşünüyorum. Rejide arkadaşlar hazırlamışlardı. Çok kıymetli bir araştırmanın aslında çok basit 40 saniyelik bir videosu var.
Hı hı.
Onu da ekrana alırız diye düşünüyorum.
Tamam. Aytaç verebilirsin.
Ben şöyle söyleyeyim. Yani dünyanın her yerinde bir kere yani toplam 210 milyar dolarlık bir kayıp var. Ve bu kayıp hani sadece bir bölgede, bir coğrafyada değil. Şimdi ekrana yansıdı görüyorum.
Bunu da bize anlatır mısın Yavuz?
Jeofizik olaylar anlatacağım.
Bu haritayı.
Meteorolojik olaylar, hidrolojik olaylar, iklimsel olaylar, farklı renkler görüyorsunuz.
Hı hı.
Öncelikle meteorolojik olaylardan başlayalım. Meteorolojik olaylar işte atmosfer basıncındaki hareketlerle oluşan kasırgalar, fırtınalar, siklonlar. Şimdi bu Amerika kıtasını daha çok etkiledi ama bu sene ilk kez kıta Avrupa'sında da yeşille görüyorsunuz. Burada da yaşandı. Okyanusya'da bunlar yaşanıyor ve toplamda baktığınızda büyük bir açıkçası parçayı bunlar tutuyor. Yani şöyle bilgiler de verebiliriz. Toplam 210 milyar dolar dünyada tüm doğal afetler sebep oldu. Bunu
Ekonomik kayıp. Ekonomik kayıp değil mi Yavuz? Bu 210 milyar dolar ekonomik kayıp.
evet, evet, toplam kayıp 210 milyar dolar.
Tamam.
Bu geçen yıl 2019'da 166 milyar dolardı. Şimdi burada bir %40'lık artış var zaten.
Artış var, evet.
Bunun sigortalı zararlarına baktığımızda 210 milyar doların 82 milyar doları sigorta sistemi tarafından tazmin edildi. Geçen sene 166'nın 57 milyarı tazmin edilmişti.
Yani %40'ı falan değil mi?
Burada aşağı yukarı %40'ı sigortalı diyebiliriz. Burada tabii coğrafyadan coğrafyaya büyük değişiklik var. Amerika, Asya, Japonya, Avrupa kıtası diye ayırdığımızda bu özellikleri. Bir kere Çin'e bakalım. Yani 210 milyar dolarlık bir kaybın 17 milyar dolarlık kaybı bir tek büyük sel afetinde Çin'de oluştu.
Evet.
Ve sigortalılık oranı içinde %10, en yüksek %10 hesaplanıyor. Yani muazzam bir ekonominin kaybı var. Bireylerin, devletin, kamunun, oradaki yapının kaybı var. Daha enteresanı tabii Amerika kıtasında 30'un üstünde büyük fırtına, 13 kasırgayla rekor yıl açıkçası.
Hı hı.
Ve 240 kilometre saate ulaşan bir Laura kasırgasını bizler gördük ve bir defada 13 milyar dolar etki yarattı. Amerika'daki sigortalılık oranı %80'lere geliyor. Yani 10 milyar dolar aşağı yukarı bunu sigorta sisteminden karşılandı. Bunlar tabii çok farklılık gösteriyor işte Amerika kıtası ile Asya tarafında.
Tabii.
Ama bu haritada gördüğümüz haritada turuncu vardı hatırlarsanız. Bu sadece küresel ısınma, yağışlar değil, iklimsel olaylar. Bu da aslında yangınları da gösteriyor. Yani kuraklık sonucu oluşan yangınlar.
Evet.
Biz doğal afetler deyince kuraklığı ve yangınları atlıyoruz.
Bu
Farkındaysanız Amerika kıtasının kuzeyinde ve güneyinde inanılmaz yangınlar oluştu ve 1930 senesinden beri, bakın burası çok ilginç, oluşan bütün yangın hadiseleri yukarıdan aşağı diziliyor.
evet.
2020 yılında oluşanlar 1, 3, 4 ve 5. sıraya oturuyor. Bunların etkileri ve
Buna sıcak hava dalgası diyorlar değil mi Yavuz?
evet, sıcak hava ve kuraklık. Yani bu ülkeleri farklı etkiliyor ve Amerika kıtasında kuraklık sonucu oluşan yangınlar 16 milyar dolarlık zarara yol açıyor.
Kuraklık diyorlar.
Şimdi biz kuraklık deyince tarıma gidiyoruz ama kuraklık, yangın, Türkiye'ye geleceğiz biraz sonra ama unutmamak için, seyircilerin de dikkatini çekmek için hatırlayalım.
Tabii.
Hayatımızda ilk kez biz sigortacılar olarak İskenderun'da kuraklık sonucu ortaya çıkan yangınlar veya Ayvalık'ta yangınlar sonucu konut hasarı veya sanayi ticari sessiz hasarlar ödedik.
Hı hı. Peki.
Yani o günleri hatırlayalım.
Geldik mi Türkiye'ye? Gelelim mi?
Gelelim ama bir ufak nokta
Tamam.
hatırlatmak maksadıyla şu sigortalılık oranını Amerika'da %80, Çin'de %10, Japonya'da 85, kıta Avrupa'sında 80'leri görüyoruz. Ama kıta Avrupa'sı 2020'yi en şanslı geçiren coğrafya. Kıta Avrupa'sı Balkan ülkeleri %30-40 sigortalanma oranıyla en çok zararı Balkan ülkeleri gördü bu dönemde. Depremler de oluştu o coğrafyada. Dolayısıyla aslında ülkelerin gelişmişliğine göre de sigortalanma oranını farklılaşıyor.
Farklılaşıyor.
Türkiye'ye gelelim. Nasıl bir yıl geçirdi?
Gelelim. Tamam. Önce Türkiye'ye gelirken madem geldik şimdi bir küçük haberimiz var. Onu izleyelim. Haber merkezinin hazırlamış olduğu haber. Onu izleyelim. Onun üzerine konuşursak daha iyi herhalde anlatabiliriz. Efendim bir küçük haber var, izliyoruz.
Ne çatı bıraktı, ne araba, ne de tekne. Çeşme'de meydana gelen hortum yıktı geçti.
Bahçedeydim. 3 dakikayla ölümden döndüm. Yani hayatımda gördüğüm en kabus dolu bir sanki film sahnesi. Yani hiç böyle bir şey yaşamadım.
Sitenin içinden bu bot bizim otoparkın oradan uçtu ve güvenliğin önünde yaklaşık 40 metre ileriye düştü.
İzmir'in Çeşme ilçesi Alaçatı mahallesinde hortum oluştu. Alaçatı Port mevkisinde denizde oluşan hortum ağaçları devirdi, çatıları uçurdu. Camları da kırılan evler savaş alanına döndü.
Hortumun şiddetiyle sanki deprem yaşanmışçasına binalarda hasar meydana geldi. Çatılardan uçan bu kiremit parçaları araçlarda ciddi zarar meydana getirdi. Sanki bir bomba infilak etmiş gibi araçlar hurda yığınına döndü.
Hortum nedeniyle inşaat sahasında vinç devrildi. Hortumun şiddetiyle konteynerleri zarar gören işçiler yaralandı.
Bu lüks araç eğer bu ağaç olmasaydı evin içine kadar girecekti. Metrelerce uzaklıkta park halindeyken hortumun etkisiyle takla atarak buraya kadar geldi.
Hortumun en çok etkilediği yer Alaçatı Port oldu.
Her şey saniyeler içerisinde oldu. Depremi yaşayan İzmirliler bir kez daha depremle sarsıldık zannettiler. Ancak işte bu hortumun etkisiydi. Tekneler alabora oldu, yüzer iskeleler evlerin içine uçtu.
Kiremitler döne döne teknelere vurarak jelkoplarını patlattı. Camlar falan patladı. Batan tekneler var zaten gördüğünüz gibi.
İzmir'in bazı ilçelerinde ise dolu etkili oldu. Urla'da dolu nedeniyle çok sayıda sera hasar gördü.
Evet efendim, bu geçtiğimiz hafta İzmir'de Çeşme'de yaşanan afet, hemen arkasından da İzmir'deki yine dolu afeti. Yavuz Ölken'le, AXA Sigorta CEO'su Yavuz Ölken'le sohbete devam ediyoruz. Bu arada sosyal medya hesaplarımızı hatırlayalım. Noyan Doğan'ın Twitter adresi üzerinden ve Instagram hesabı üzerinden, aynı zamanda bakış@habertürk.com üzerinden soru ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. Şimdi Yavuz, bu da 2021'in başı, işte geçtiğimiz haftaki yaşadığımız afet. Şimdi onunla ilgili bir şeyler soracağım ama asıl bize madem dünyadaki raporu, analizi çıkardın, bunun eminim Türkiye boyutu da vardır. 2020'de Türkiye'de ne kadar, nasıl bir afet yaşandı, ne kadar afet yaşandı ve bu afetlerin ekonomik boyutu ne oldu ve aynı zamanda sigortalı ne kadar sigortadan karşılandı?
Valla izlerken de tebessüm ediyoruz ama içimiz acıyor, içimiz yanıyor açıkçası.
Tabii canım.
Çünkü sigortalanma oranlarını biraz sonra paylaştığımızda aslında vatandaşın, çiftçinin, küçük işletmenin, hatta kamunun, devletin sırtında ne kadar yük kaldığını görüyoruz. Halbuki sigorta sistemi bunları karşılayabilecekken. 2020'nin bence tek bir satırda şöyle anlatabiliriz. 2020 doğal afetler açısından iz bırakan çok zorlu bir yıl oldu.
2020 yılı Elazığ Malatya depremiyle açıldı maalesef Ocak sonunda, 2020 Ocağı'nda. Burada DASK kurumu çok önemli bir görevle hemen koştu ve 37.500 seviyesinde ihbar dosyası açıldı. 265 milyonluk bir ödeme yapıldı. DASK dışında 3000 seviyesinde bir hasar dosyasıyla 50 milyon mertebesinde sigortacılar olarak bizler hasar ödedik. Yine depremlerden gidelim. İzmir Seferihisar depremi Ekim sonunda 31 Ekim'de gerçekleşti. Yine DASK muazzam bir iş gerçekleştirdi. 26.000 seviyesinde açılan çok ciddi dosya var ve 275 milyonluk bir ödemeyi gördük biz DASK'ta. DASK hariç 8.000 hasar ihbarı, bunu da karşılığı 250 milyon lira.
Hı hı.
2020 boyunca parça parça, yani Haziran ayı artık öyle bir durum ki anlayamıyoruz. Yani eskiden doğal afet sezonları vardı, artık yok. Her an olabiliyor.
Değil, evet, doğru.
Her an olabiliyor. 2020 yılı boyunca kaydedebildiğimiz dolu, hortum, fırtına, sel, yoğun yağış, su baskını gibi hasarlar sektöre 350-400 milyon mertebesine açıkçası bir hasar ödemeye sebep oldu. 2020 yılı boyunca aslında tarım sigortaları açısından da çok ama çok enteresan bir yıl. Tarsim hatırlamamız lazım. Yani Türkiye'deki doğal afetlere karşı sigorta sistemi Tarsim var, DASK var, sigorta şirketleri var. Bu üçlemeyle biz bu ülkedeki varlıkları korumaya çalışıyoruz. Tarsim bünyesindeki bitkisel ve sera sigortaları kapsamında da don, sel, su baskını, kuraklık, hortum, bunların toplamı 950 milyon mertebesinde bir zararı karşıladı. Şimdi topladığımız zaman 2.2 milyar lira.
Hı hı.
Yani bizim ölçeğimizde küçük değil ve bu 2019'a göre %80 ila %100 arasında artmış durumda. Yani bizim ülkemizdeki bu 2.2 milyarları hafife almamak lazım. Çünkü sigortalanma oranlarını şöyle bir hatırlarsak,
Hı hı.
kaskoda %35, konutta %35, DASK'ta %55-57, bitkisel tarım sigortalarında %20 gibi oranları hatırlarsak aslında ödenen hasarlar 2.2 milyar ama toplam zararı buradan hesaplamaya kalktığımızda
İşte onu soracağım. Ekonomik zararı, maliyeti ne toplam?
yani şöyle sigortasız hasarlarla beraber 6-7 milyar lirayı, ekonomik zararı biz daha henüz hesaplayabilmiş değiliz. Yani bunlar sebebiyle oluşan vatandaşın işini kapatması riskinden düşünün pazar kaybına kadar. Ama biz şöyle diyebiliriz: 2.2 milyar ödenmiş sigortalı hasar var.
Aslında sigorta alınmış olsaydı bu 5-6 milyara kadar çıkabilirdi.
Hı hı.
Aradaki farkı 3,5 milyar lira gibi bir farkı biz vatandaşın, çiftçinin, küçük işletmenin ve devletin sırtında görüyoruz şu anda yük olarak. Bir de bunun ekonomik zararı olarak düşündüğümüzde daha da yukarıda. Yani bizim için aslında 2020 çok ama çok sinyaller verdi. Bir de çok yayınlar yaptık. Çok yani yaklaşık 30 yıldır sektörde çok farklı doğal afetler gördük. Depremin etkilerini biliyoruz ama eskiden doğal afet dediğimizde hani iş yerlerine, evleri su basar. Hani öyle tasavvur edilirdi.
Evet.
Şimdi videoda da gördük, haberlerde de gördük. Sadece bu olayla sınırlı değil. Sel dediğiniz zaman araçlar, tekneler, evler, iş yerleri, maalesef can kayıpları, yani hatırlayalım bu yaz can kayıpları oldu. Artık etkilenmeyen bir nokta yok. Dolayısıyla bu açıdan biz ülkemizde ilk kez hortumlar, dolu, siklon dediğimiz yani alçak basıncın oluşturduğu doğa atmosferik hareketler görüyoruz. Bunlar artık ekvator kuşağının neredeyse bir paralel yukarı geldiğini gösteriyor. Yani biz neredeyse ekvator kuşağında yaşıyormuş gibi bir ülke olmaya başladık. Çok çarpıcı.
Peki sigortalanma oranı ne Türkiye'de? Şimdi dünyada ortalamada %45'leri gördük. Tabii ülke ülke değişiyor. Türkiye'de ortalama ne ve bu tabii Türkiye'de de bölge bölge değişiyor mu Yavuz?
%100 değişiyor. Aslında çok ilginç. Yani dünyayı şöyle yatayda yaydığımız zaman Türkiye tam ortadadır.
Hı hı.
Sigortalanma oranı olarak baktığımızda da yani Asya ile kıta Avrupa'sı ve Amerika arasında ortada duruyoruz. Yani Asya'da az evvel de söyledik, sigortalanma oranları %10'lar 15'lerdeyken ülkemizde işte bahsettiğim gibi DASK'ı 55 kabul etsek bile konut, ticari iş yeri, kasko %35'lerde. Yani biz ortalama %35-40'ları görüyoruz. Ama kendi ülkemizin içinde Batı ile Doğu'da birbirinden çok ayrışmış durumda.
Hı hı.
Yani en basitinden DASK'la ilgili bilgi verebilirim. Marmara bölgesinde %65-67'leri görürken Doğu Anadolu ve Güneydoğu Anadolu'da bunları 40'lı mertebelere, 35'li mertebelere geliyoruz.
Görüyoruz.
İş yerleri aynı şekilde. Yani batıya doğru kaydıkça biraz daha sigortalanma oranı artıyor ama şunu gördük. Maalesef yani belki de böyle gelişecek sigortacılık, maalesef de dememek lazım. Özellikle Akdeniz'den Marmara'ya kadar olan bütün batı sahilimizde doğal afetler ve doğa olaylarının yarattığı neticeler görüldükçe sigortalanma iştahının arttığını görmeye başladık. Bu da bir fırsat mıdır?
Evet, yani sigorta bilinci biraz da böyle oluşuyor açıkçası.
Tam çok da doğru bir noktadasın. Şimdi buradan ben süremiz de daralıyor. Bir şey sorayım. Şimdi mesela şunu söyleyeyim. Önce Çeşme'de, geçen hafta Çeşme'de yaşanan olayı sen hiç Türkiye'de daha önce gördün mü? İşte o araçları hortumun alıp da neredeyse evin üstüne fırlatacak kadar bir sigortacı olarak gördün mü bunları?
Yani daha öncesinde Akdeniz bölgesinde birkaç tane hortum gördük ama bu kadar yerleşkenin içine girmiş bir olayı görmedik. Yani böyle bir şey görmedik. Aslında hortum dediğiniz şey fırtınanın bir türevi.
Evet.
Yani fırtınanın bir türevi. Dolayısıyla ilk kez karşılaşıyoruz böyle bir şeyi. Bir de hani insanı şöyle ürkütüyor. Görece yaşamın daha az olduğu bir sezondayız. İnsanların daha az popülasyonun olduğu bir sezondayız. Sahil şeritlerimizde bunlar yazın da görülebiliyor. İşin kötü tarafı o. Bunlar kış olayı değil artık, atmosferik olaylar.
Değil. Doğru. Şimdi buradan şu soruya geleceğim. Şimdi anlattıklarından şunu çıkarıyorum. Son 2-3 yılda özellikle afetlerin sayısında ciddi bir artış var frekansında ve neden olduğu maddi kayıp, zararın boyutu da artıyor ve hiç görmediğimiz, karşılaşmadığımız afetlerle karşılaşıyoruz. Geçen hafta Çeşme'de olduğu gibi. Şimdi son 2-3 yılda, belki son 5 yıldaki durum bu. Bu bizde, yani vatandaşta ya afetler artıyor, durum bu. İşte ben zararımı sigortadan karşılayayım diye bir teamül, bir meyle neden oldu mu? Yani sigortalı oranını arttırdı mı? Gerek iş yeri, gerek KOBİ, gerek işte araçtır, ne dersen de.
Ya ben
Yansıdı mı? Yansıyor mu yani şey sizlere?
üzülerek üzülerek cevap vereceğim buna. Çünkü 31 Ekim İzmir depremi sonrasında hemen Kasım ayı, Aralık ayı takip eden aylarda konut, iş yeri, DASK sigortalarına olan ya daha doğrusu talep arttı. Ocak'tan itibaren eski normaline döndü. Yani biz kültür olarak hızlı hareketleniyoruz ama çabuk bırakıyoruz. Yine Ege bölgesinde olay gerçekleştikten sonra, yani sel ve dolu ve Alaçatı, Urla, Ayvalık'a uzamış durumda, yani Çanakkale'ye kadar çıkmış durumda bu hadise, son hadise. Ben Tarsim Genel Müdürümüzle yaptığım görüşmede özellikle Ege bölgesinde sera sigortacılığı ile ilgili sigortalanma oranının %5 ila 10 arasında olduğunu duyunca çok üzüldüm.
Hı hı.
Yani imkan var, yani devlet destekli tarım sigortası var, Tarsim'in sera sigortası var ve %5 ila 10 sigortalanma oranı. Şimdi hemen o artacaktır, hani bir hemen artacaktır ama bunu sürdürülebilir kılamayan bir yapımız var.
Tabii.
Maalesef sigortalılarımıza şunu hatırlatmamız lazım. Belki her 1000 lirasını 2,5 lirayla koruyacak bir yapıya sahipken bunu 2 yıl hasar, 3 yıl hasar olmadı diye artık gerek yok diye düşünmekten vazgeçmek lazım. Çünkü olay gerçekleştiğinde Yani çok ciddi hasarlarla karşılaşıyoruz.
Peki. Peki bir dakika bir süre var. Bir izleyicimizin sorusunu da paylaşayım. Biz kısa cevabı alayım, öyle kapatayım. Bu özellikle Çeşme'deki yaşanandan sonra sorulmuş. Hortum hasarını gerek araç, gerek iş yeri, gerek işte konutta karşılıyor musunuz?
Doğrudur. Yani hortum hasarı dediğim gibi fırtına türevidir. Fırtına teminat kapsamındadır. Araçta da, konutta da, iş yerinde de, teknede de teminat kapsamındadır. Tarım sigortalarında da teminat kapsamındadır. Burada bir endişe veya tereddüt olmasın.
Yavuz Ölken, çok teşekkür ediyorum. Ağzına sağlık. Hem bizim için de bir hazırlık yaptın. Bu işte haritaları hazırladın, dünyayı bir taradın falan. O yüzden katkıların için de çok teşekkür ediyorum. Çok teşekkürler.
Ben teşekkür ederim. Umarım sigortalılarımız için de gelecek adına güvenli günlerde hep beraber yine bir araya gelmeye imkanımız olur.
İnşallah. Çok teşekkürler. Evet efendim, AXA Sigorta CEO'su Yavuz Ölken bizlerle birlikteydi. İklim değişikliği, daha doğrusu afetlerin yarattığı etkileri hem dünyadan başlayarak Türkiye'deki etkilerini konuştuk. Bir iki cümle şunu söyleyeyim. Görünen şu ki afetlerin frekansı artıyor. Önümüzdeki dönemlerde daha da artacak. Ve bunun sonucunda yarattığı zarar, ister ekonomik değil, ister maddi zarar değil de artıyor. Ciddi anlamda artıyor. Bunu da şimdilik diyorum, korumanın tek bir yolu var. O da sigorta sistemi. Yani sigorta sistemiyle korumak gerekiyor. Dolayısıyla bunu da ihmal etmemek gerekiyor diyoruz efendim. Başka programda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Türkiye Sigorta, Reasürans ve Emeklilik Şirketleri Birliği Bakış programını sundu.